Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yine Brawl Stars'tayız. En son yirmi üç hafta yani yirmi bir gün önce video açmışım.
Ben de buradayım arkadaşlar.
<laughs> Meteş de burada, kardeşim de burada.
Ben de.
Diğer kardeşim de burada. Diğer kardeşim de burada. Diğer kardeşim de burada. Hayır. En azından hayır. Daha. Keşke konuşmasaydım. En azından burada yavaşlatıyor diye. Hayır, internet kötü, kötüntüsü ne ya, kesintisi. Tamamdır kardeş. Ha, sonunda attı. Taktik yapıyorlar bazen. O sıkıntı yani. Hop prişka, hop prişka, hop prişka. Öf ya. Öf ya, kaybettim sandık. Harika, ne diyorsun?
Hmm, bilmem ki. Bu biraz soru düşünemiyorum bulacak.
Bulacak sonra dişine. What? Neyse boşver. <laughs>
Hadi video çekmeye devam et. Ben ağzımı kapatalım güle güle.
Yanımdan gitmedi. Güle güle dediğine bakmayın siz ya. Oyuncu oyu. <laughs> Oyun. Nasıl ya? Bu ne ya? Acaba karşıda ne olabilir? Ha. Ha ha ha. Arkadaşlar evet. Hı? Arkadaşlar kardeşim burada. Ne düşünüyorsun bu konuda? İyi. Niye sinirleniyorsa? Ne yapalım? Kötü şans. Bir de şey de deneyelim. Rakip ile Mortis. Yani Mortis kısacasın yani. dokuzuncu seviye, yani üç haftada bayağı gelişmişim. Yarın dersim olacak değil mi kardeş?
Evet, yarın abimin dersi var. Bu arada ikisi de erkek, ben tek kızım.
Evet, tek kız kardeşler. Kardeş ne yapıyorsun? Sohbet edelim seninle.
Bir. Evet.
Dönüyorlar. Şeyin ismi de Krova. Oha. Hayır. Şimdi kardeş konuş konuşmayalım sonra konuşalım, yoksa video çok sıkıcı oluyor ya. Değil mi?
Bence de.
Sence sıkıcı mıyım ben?
E, hayır.
İyi.
Bayağı geliştim. Hani kupa sayısı olarak, karakterlerin seviyesi olarak filan. Eh.
Arkadaşlar burada ben de diyorum.
Kardeşim. <laughs> Kardeş ne yapıyor ya? Dur tamam tamam kardeş. Şey, değişik sesler çıkarma.
Arkadaşlar burada
Sevinirim öyle yaparsan yani.
da burada
Aa.
da
Bu ne ya? Uy, oha ya.
Bak abi nereye çıkmayı becerdi.
Tamam.
Ben
Ya kardeş. Ay kardeş, kardeş, ay ay kardeş.
Ben dedim.
Dikkat edin ya. Dikkat edin. Dikkat edin ya. Ya Piper A F K ya.
Arkadaşlar.
A F K Piper.
Arkadaşlar.
Şimdi hangisi acaba? Uy.
What?